92 yılında Bilkent Üniversitesi'nden mezun oldum. İç mimarlık bölümünden ve İstanbul'a geldim. İstanbul'daki büyük ofislerden birine girdim. Ve oradaki ilk deneyimim Akmerkez Beymen mağazasıydı. Bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü AVM alışveriş merkezi kavramı Türkiye'ye daha yeni gelmişti. Orada da Beymen mağazasının proje ekibinde bulunmak, daha sonra da onun uygulama ekibiyle devam etmek büyük bir tecrübeydi. İç mimar olarak, yani iç mimari projeler yapan bir iç mimar olarak diyeyim, her zaman uygulamanın bir parçasında bulduk kendimizi. Yaptığımız projelerin neredeyse aşağı yukarı %90'ına yakın oranda uygulama yaptık. Bu uygulamaları yaparken bunlar bize projenin tasarım ve çizim aşamasında yapmamız gerekenleri daha iyi öğretmeye başladı. Sahada yaşadığımız, uygulamada yaşadığımız zorluk demeyeyim de tecrübe diyeyim. O tecrübeler bize her seferinde geriye dönüp bir sonraki projeyi nasıl hazırlamamız gerektiğini, bir sonraki projeyi nasıl tasarlamamız gerektiğini bize daha iyi öğretti. Bu öğretiler içinde aslında en önemli şey bizim için, yani ekibimiz için biz aslında görünen değil görünmeyen detayları da çözüyorduk. Fakat o görünmeyen detayları gerçek anlamda kağıt üzerinde de %99, hatta belki bazen %100 olarak çözmek durumunda olduğumuzu gördük. Çünkü kağıt üzerinde çözülmeyen bir şey maalesef sahada çözülmüyor ve büyük vakit kayıplarına yol açıyor. Dolayısıyla biz burada kağıt üzerinde de görünmeyenleri diyeyim, bizim gördüğümüz ama müşterinin görmediği, işte duvarların arkası, tavanların arkası, mobilyaların arkası gibi detayları da çözdük. Bu bize tasarım çizgisi anlamında daha ayakları yere basan, daha estetik ve duyguyu fonksiyonla birlikte barındıran bir çizgiye ulaşmamızı sağladı. Ya biz genelde şöyle yaklaşıyoruz projelerimize. Bir kere dinliyoruz. Karşımızdaki bir kurumsa onların kurum kültürlerini anlamaya çalışıyoruz. İhtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz. O ihtiyaçların karşılığında olan hangi fonksiyonların gerektiğini ne karar veriyoruz. Fakat burada en önemli şey bence Karşımızdaki ekibin duygularını anlamak. Çünkü onlar son kullanıcı olacağından dolayı o duygularla o mekanı kullanacaklar. Dolayısıyla biz projelerimizdeki fikri aslında müşterilerimizle birlikte oluşturuyoruz. İstekleri mimari dile çeviriyoruz. Ama hislerini barındırıyoruz, duygularını barındırıyoruz. O da fikri oluşturuyor, yani ortak fikri oluşturuyor zannedersem. Son kullanıcının belli bir takım ihtiyaçları oluyor. Bu ihtiyaçlar tabii standart ihtiyaçlar var. Yani çünkü hepimiz insanız ve belli çalışma alışkanlıklarımız var ama hani bir iş yeri kurgusu, bir ev kurgusu veya bir restoran kurgusuna göre zaten fonksiyonlar belirleniyor. Fakat burada önemli olan aslında o mekanın gereksinimlerini, o gereksinimlerle birlikte kullanılması gereken malzemeleri belirledikten sonra oradaki malzemenin rengi, dokusu, altında duracağı ışığı aslında işverenin hislerini ve duygularını da katarak, tabii ki kendimizinkini de katarak sonuçlandırıyoruz. Yani aslında biz o sözel, çünkü insanlar kendini yazılı ve sözel olarak ifade ediyorlar. Biz onu alıp mimari dile çeviriyoruz. O da bir çizim dilidir aslında. Ve o çizim diline çevirirken de tabii ki onların duygularını da o ve kendi duygularımızla birlikte birleştirerek son haline getiriyoruz. Burada önemli olan bütün bu duygusallığın içinde tabii ki kullanacağımız tüm malzemelerin de fonksiyonuna uygun olması. Bunlar ne olabilir? İşte yüksek trafik bir yer olabilir, akustik değerlerin çok yüksek olması gerekebilir, şeffaflık ön planda olabilir ve benzeri diğer kriterler dahilinde çözmemiz gerekiyor tabii. O zaman zaten doğru malzeme o kişiye de doğru hissi vererek şey yapıyor, mekanı tamamlıyor. Doğal malzemeler kullanmaya çalışıyoruz. Yani doğal malzemelerden üretilmiş malzemeleri kullanıyoruz. Yani direkt doğal haliyle de kullanıyoruz ve doğal malzemelerden üretilmiş haliyle de kullanıyoruz. Kullandığımız malzemeler ağırlıklı, yani tabii ki ilk akla gelenler olarak işte doğal taş, ahşap, cam gibi malzemeler kullanıyoruz. Bunu takiben bizim bir bütünümüz olan zaten laminatlar, sunta, MDF, altyapı malzemeleri var. Bunlarla birlikte MDF-lam ve suntalam malzemelerini çok sıklıkla kullanıyoruz. Ticari mekanlarda dayanıklılık çok ön planda. Doğal malzemelerin bir kısmı buna pek el vermiyor.
Daha, özellikle yatay düzlemde el vermiyor. Dikeyde daha tabii az temas olduğu için. Buna göre seçimler yapıyoruz. Biz bu pandemiden önce genelde hep bu yeni nesil çalışma ortamları üzerinde kendimizi sürekli geliştirmek, dünyayı takip etmek durumundayız. Çünkü iş yaptığımız birçok firma global firmalar, yerlisi ve yabancısı buna dahil. Dolayısıyla aslında bir global bir ofis anlayışı giderek kendini daha da fazla göstermeye başladı. Tabii ki çok doğal olarak bu globallikle birlikte bir lokal anlayış da var. Lokal lezzet de var. Yöresel lezzet de var. Bu da bunun içinde zaten. Ama ana prensipler tabii ki daha çok uluslararası normlara göre gelişiyor. Şimdi burada iki konu var aslında. Bir pandemi öncesi ve bir pandemi sonrası. Çalıştığımız ofislerin birçoğunda hemen hemen kapalı odalar artık kalmadı gibi bir şey. Ama çok toplantı odası var, çok görüşme odası var. Ama insanlar artık daha fazla açıkta çalışmaya başladılar. Sosyal alanla çalışma alanının biraz daha birbirine girdiği, mekanların biraz daha böyle bir akışkanlık içinde birbiriyle birlikte olduğu ortamlar yaratıyoruz. İstinye Rezidans bizim için aslında çok böyle çok sevdiğimiz, kendimizi çok şanslı hissettiğimiz bir projedir. O bina, o yapı 3 dairelik 1950'lerin sonunda yapılmış betonarme bir apartmandı aslında. Ve biz onu müstakil bir eve çevirdik. 3 katlı bir eve çevirdik. Tabii ki dış cephe malzemeleri değişti, tüm bina soyuldu, tekrar yapıldı, tüm altyapı değişti, tüm elektrik, mekanik ve bütün o yalıtım işlerinde birlikte yapıldı. Ama binanın kütlesiyle, yani kapladığı alanla o bahçe içindeki doluluk ve boşluk oranlarıyla oynamadık. Yani bina büyümedi, bahçeyi ezmedi, komşularına saygısızlık yapmadı, bazı ağaçların dallarını kesmedik <laughs> bir takım çıkmalar yapmak için. Kalem, defter, ıslak mendil. İlkbahar. Avrupa yakası Boğaz hattı. Galata'yı çok severim. Bir de Nişantaşı ve Maçka bölgesi ofisim de burada olduğu için. Selvi. Macera. Tek bir kitabım yok ama genelde rock müzisyenlerinin otobiyografilerini okuyorum. Yürüyorum. Lacivert. Hep evim olur herhalde. Dönüp dolaşıp oraya gelirim.